Günaydınlar. <laughs> Kısa bir tatilin ardından bugün işe gidiyorum. Son beş gündür izinliydim. Bugün işe gidiyorum. Bugün perşembe ve ben bugün ilk iş günü <laughs> olarak işe gidiyorum. Şu çok sinir bozucu değil mi? Bence de. Ama yeni aldım. Çok güzel kokuyor. Neyse, Bulut'u okula bıraktım. Bugün çok işim var. O yüzden sizinle video çekmek istedim. Bakalım sevecek misiniz? Şimdi ofise geçiyorum. Eşim fuar için şehir dışında. O yüzden her şey bana kaldı. Saygılar diyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Öğlene kadar ofiste olacağım. Öğle arasında bir küçük işim var. İçin evrak halledeceğim. Sonra bir bankaya gideceğim. Sonra tekrar ofise gideceğim. Sonra çıkacağım, Bulut'u alacağım. <laughs> Sonra eve gideceğim. Sonrasında da tırnaklarımı yaptırmaya gideceğim. Aslında bugün video çekmemin sebebi bu. Tırnaklarımı yaptıracağız. Şöyle eski hali bir milyon yıldır falan aynı tırnakları kullandığım için bir yandan araba sürüyorum. <laughs> Ee, azıcık uzadı ve değiştirmek istiyorum. Galiba kırmızı yaptıracağım. Umarım kırmızı yaptırırım diyerek bir umut hayallerimizle gideceğiz tırnakçıya. Bugün o işlerimi halledeceğim. Sonrasında evdeyim. Sonrasında akşam bir video çekimi yapacağım muhtemelen. Ama göreceğiz. Eğer bu güzel olursa bugün akşam bunu koyarım. Beğenirsem eğer. Normalde böyle videolar çekmiyorum ama benim hoşuma gidiyor. Ben konuşmayı çok sevdiğim için benim hoşuma gidiyor. Ben seviyorum. Yani Instagram'a da çok içerik üretiyorum. O yüzden beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Şuralara bir yerlere bir link, bir şeyler bir şeyler koyacağım. Şimdilik öpüyorum. Ha, öyle olmuyor. Değil mi? iki yetmiş lira yapar.
Nasıl hesaplıyorlar şeyi? İki kullan.
Bulut'un ayakkabısı geldi. Ama çok büyük. Tadım kaçtı. Çok büyük. Biraz uğraşsam bana olacak.
İade. Çok büyük çünkü iki sene sonra falan giyer. Halbuki aynı numarayı sipariş ettim. Hı. Bunları çok merak ediyordum. Şöyle bir göz kremi, avokadolu meşhur göz kremini. Bir de normal yüz kremi. Şöyle. Minicik ama çok şu yani özellikle bence yeterli olur gibi. Merak ediyorum. Bakalım. Umarım. Hediye de göndermişler. Umarım güzel çıkar. Yorulmuşum o. E, bu arada öğleden sonraki randevumu öğlen on iki buçuğa aldım. E, öğle yemeğini de halledebilmek için. O yüzden şu anda gidiyorum akşamüstü işim kalmasın diye. Şu bendeki de ay görmüyorum bile. Ya hiç anlaşılmıyor ama klasik en çok satan <laughs> üç yüz yirmi bir dokuz yüz yetmiş iki on üç gibi bir kodu var. Çok güzel. Bayağı kalıcı. Şimdi tırnak yaptırmaya gidiyorum. Bakalım inşallah güzel olur.
Duymadım. Hı hı.
Ee, tırnakçıdan çıktım. Şöyle. Tırnaklarımı yaptırdım. Ee, esnaf odasına gidiyorum. Orada bir işim var. Onu halledeceğim. Ondan sonra da işim bitiyor. Ofise döneceğim. Ee, bulut almaya gideceğim.
Sağa dönün. Ardından sola dönün.
Sonrasında işim kalmıyor. Bitiyor bitiyor.
Bilmiyorum.
Öğretmenine söyledin mi?
He?
Öğretmenim.
Öğretmenim gördü, ben söyledim.
Neyse. Bugün şöyle koyayım.
Kaç puan?
Ben e, bugün yedi puan falan veriyorum anneciğim.
Niye?
Çünkü bugün neler oldu? Ben gittim. Bir tane kağıt almam gerekiyordu. O kağıdı almak için gittim odaya. Esnaf odasına gittim. Ve burada artık nakit kabul etmiyorlarmış. Her şey e, bir banka var. O bankaya e, bağlanmış. Ondan dolayı nakit almadıklarını söylediler. O yüzden o gidip o bankaya e, o tutarı yatırmam gerekiyormuş. Para da yani iki yüz altmış T L'lik bir tutar. Gittiğim A T M'ye konumdan baktım. A T M'ye gittim. A T M yok. Öyle bir A T M yok. Hiç var olmamış ama var gösteriyor konumda. E, neyse başka bir A T M'ye tekrar gittim. Çok daha uzak bir yere gittim. Ve orada da yine aynı şekilde problem yaşadım. E, iki yüz altmış T L için sadece iki yüz yetmiş T L yatırabiliyormuşuz. Ve e, üç yüz T L yatırdım. Kabul etmedi banka. Onu bozmamı istediler. Onu bozdum. Tekrar yatırdım falan filan. İnanılmaz bir trafik vardı. Ve e, bayağı e, sıkıntılı geçti. Ama atlattım. Sonra gittim Bulut'u aldım. Eve geldik. Bir salata yaptım. Makarna ve köftemiz var. Bugünü kapatıyoruz. Ne diyorsun? O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Umarım
Kendinize iyi bakın.
Umarım beğenmişsinizdir.
Beğenin beğenin.
Ee, aşağıda Instagram hesaplarım mevcut.
Evet.
Oradan bana ulaşabilirsiniz. Bundan sonra videoları Bulut çekecek. <laughs> Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.